Part üç. Maalesef biletlerimiz tükendi. Olamaz. Ah, hey tavşancık, hey tavşancık. Efendim, senin biletin tükenmedi mi? Aa, bana ver, bana lütfen. Son bir bilet. Bana lütfen, bana. Bir dakika, bir daha bakayım, belki iki çık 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 çık. Son iki bilet. Oley. Ah, çık, teşekkürler. Ah, teşekkürler. <laughs> Çok komiklerdi değil mi? Evet, çok komiklerdi. Yarışma başlamıştı ve en iyi minişi sizce kim olmuştu? Hemen en iyi minişim kim sahnesine geçelim. Evet sayın izleyenler, yarışmamızın finalistini açıklıyorum. Yarışmamızın finalisti... Durun, duyun, duy, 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 hey duy. Tamam, durdum. Ben yerimi geçmedim. Hadi geç bakalım, bekliyoruz. Ah, teşekkürler, şurası benim yerim. Evet, devam edelim. Yarışmamızın finalisti. Açıklıyorum, açıklıyorum. Yarışmamızın finalisti. Durun, duyun, duyun, ben yerime geçmedim. Hadi geç bakalım. Aa, ups, düştüm. Aa, düştüm. Hadi ama çocuklar. Hazırız. Tamam. Yarışmamızın finalistini şimdi ekranda büyütülerek göreceksiniz. Biz ismini sürpriz vereceğiz. Hadi bakalım, bakalım kimmiş yarışmamızın finalisti? Evet, yarışmamızın finalisti iki kişi. Zaten o kişiler de arka arkaya duruyorlar. İkisi de kedicik türünden. Hadi izleyelim. Yarışmanın finalisti iki tane kedicik. Baby Line ve Paul McSweeney. Ama onun ismi Kiraz. Yuhu, ben kazandım, ben kazandım. Ama sen de kazandın. Evet, oley. En iyi miniş ben seçildim. Biz seçildik. Evet saygıdeğer yarışmacılar, sizleri yerinize alıp kapanışı yapıyoruz. Peki. Peki. Uf ya, bu şans da bile bende yok.
Of ya, amma da şanssız bir maymunum. Aynen ben de. Sen maymun musun? Yani fokum. Ah, ben de çok şanssızım. Ben de şanssızlıktan kahroluyorum. Dikkat eder misin? Çiçeğimi düşürdün. Özür dilerim. Ben sana yenisini alırım. Ama en iyi miniş seçilseydim alırdım. Heh, küstüm.